Herkese merhaba. Bugün Ataşehir Sosyete Pazarı'ndayız. Hep birlikte gezeceğiz. Umarım izlerken siz de keyifli zaman geçirirsiniz. Bu penye çarşafların tek kişilikleri 100 lira, çift kişilikleri de 150 lira.
Tatlı ballı tatlı ya.
Bunlar ne kadar? 500 liraymış.
Tatlı tatlı tatlı.
Böyle burası taş.
Niye almayacağız?
Tazeler tatlılar.
Şu bluz ne kadar? Parlak olan.
500 lira abla, burada Next'indir o.
500 liraymış. Şu lacivert takım ne kadar? 700 liraymış. 50 liraymış burada parça. Ne alırsan 50 lira. Burada seç al 150 lira. 150 liraymış. Bu ne kadar? 300 lira. Güzelmiş. 300. Bu da 280 liraymış.
Mesela bu da 230 lira. Pamuklu. 275 liraymış bu da. Bu elbise de 430 liraymış. Zara'nın elbisesi. Güzel şeyler varmış. 250 lira. Böyle bir elbise. Ne kadar bu çantalar? Kaç? 200 liraymış. Burası da 80 lira. Çantalar 80 liraymış. Bu takım ne kadar? Şu takım.
O takım 450.
Güzelmiş aslında.
Çarşafı da var istiyorsan.
450 liraymış botlar.
40'ı da verin bir tane.
Ha, bir deneyeyim ben. Bayağı sıktı çünkü.
Ne kadar bunlar? Kaç? Bunlar 100 liraymış.
Şunlardan var ama bedeni var mı acaba içinde? Şundan bak.
Ne kadar bu başörtüler? 120 liraymış. Ama ne kadar güzel. Böyle etnik desenli. Böyle elbiseler de var. Şu üzerinizdeki elbiseler ne kadar? 400. Orada da ne alırsan 100 liraymış. Bunlar 100 lira. Orada da iki tane 100 liraymış. Ne kadar bu masa örtüleri? 100 liraymış. Şu lila takım ne kadar? Lila takım 850 liraymış. 75 lira. Ve 50 lira. Da 50 liraymış. 150 lira, çok pardon. Burası da yine 150 lira. Tek alt 100 lira. Takım 250. Böyle pamuklu. Takımlarda böyle 250 lira.
Ama benim tarzım. Şimdi ben onun tarzı biraz daha farklı. Ama böyle
Da çok güzelmiş. 250 lira. Ne kadar bu çantalar? Böyle sapları var.
Tamam. Ne yapayım? Ha. Yani bak şunlar
Şallar var.
bunları çok takıyorlar.
Böyle vintage çantalar. Ne kadar çantalar? 300 liraymış.
Bu şeye göre. Şeye göre.
Bu 200 lira.
Şu çantalar ne kadar?
Onlar 800 lira efendim. Orası da 100 lira ama bak bunu genç kızlar çok rahat kullanıyor. Sen bana sordun, ben de sana söyledim.
Bu şal ne kadar? Şu kahverengi. Bu.
O 150 lira.
Şu mu 150?
O 100 lira. Pardon. Yani 2450 yapıyor. Mesela şu da 100 desen 2550 yapıyor. Ben size şu şekliyle kabul ettim. Şu kadarın hepsini 2000 liraya. Bu dahil. Yani hakikaten biz de ayakta kalalım. Yani şimdi hiçbir yerden ben size yüksek rakam söyleyip indirmedim yani. Öyle bir şey yok. Neyse o. Gelen müşteriye de aynı rakamı söylüyorum çünkü ben yalan söylüyorum.
Bunlar ne kadar? Şunlar. Bakar mısınız? 100, metresi 100 lira. Böyle yılbaşı konseptli. Metresi 100 liraymış. Böyle. Bu tülün metresi 150 liraymış. Şöyle göstereyim size, çok güzel. Gri. Şunlar mı 300? Şunlar o zaman. Ne kadar bu mutfak havluları?
Tanesi 35, 3 tanesi 100.
Güzelmiş.
Ne kadar bunlar? Merve.
Ne kadar bu çantalar?
150.
Evet, işte güzelmiş. 150 lira. Çok sağlam çanta.
Nurcan neredesiniz?
Şu yelek ne kadar? Bu yelek 1500 liraymış. Ama çok güzel.
Zorluktaki. Yok, Ayşe.
Kabanlar falan var.
Ya ben bunların için ya.
Bu ne kadar şu siyah?
O 3000 lira.
3000 lira.
O en baştakiler 3500 lira. Burası 2500 lira.
Mavilerin olduğu 2500, şurası 3500. O zaman sarı da mı 3500?
Aynen.
Pembe olan da 3000 lira.
Alo, selamünaleyküm.
Çok güzelmiş.
Alo.
Krem rengi de 3500. Şu fuş olan 2500. Ne kadar bu takımlar?
Abla takımlar 200 lira abla. 250 lira 200 liraya düşürdük. Büyük bedenlerimde 250 lira abla.
Büyük bedenlerde 250'ymiş.
Evet bayanlar takımı 200 lira.
Küçükler 200. Bu tek yastık mı satılıyor acaba?
Tek yastık da satılıyor, takımlar da satılıyor.
Takım mı? Şu yastıklar ne kadar? Şunlar ne kadar? Çifti 70 liraymış.
600 lira para veriyorsun, ömrümün yarısını
150 lira. Bunlar da 400, 450, 500 diye gidiyor. Ne kadar bunlar? Bunlar ne kadar?
Kardeşim 350.
350 liraymış.